Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan CryptoFrog projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Öncelikle CryptoFrog projesi tıpkı diğer DeFi projelerinde olduğu gibi bir yatırım projesi olduğunu sizlere belirtelim. Tek farkı burada N F T mint diyoruz ve bu N F T üzerinden gelirlerimizi kazanabiliyoruz arkadaşlar. Burada mint kısmını zaten görüntüleyebilirsiniz. Birazdan o kısma da sizlerle geçeceğiz. Günlük olarak alacağımız gelirleri burada görüntülüyoruz arkadaşlar. Buradaki N F T'lere göre aslında gelirlerimiz değişiyor ve bu günlük ödüllerimizi buradaki eşyalara göre arttırabiliyoruz arkadaşlar. Yine bu kısımda roadmap'leri var. Yakında token çıkaracaklarını belirtiyorlar bizlere. O kısma da birazdan değineceğiz. App kısmına girdiğimizde arkadaşlar burada toplamda doksan üç bin dolarlık yatırım geldiğini görebiliyorsunuz ve e, burada toplam hacimler vesaire de görünüyor. Bu kısımdan paket açılışları gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Artık bütçeniz ne kadarsa hani beş dolara, elli dolara, yüz dolara ve beş bin dolara bile buradan açılışlar gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabi buradan paket açtığınızda gördüğünüz gibi bonus olarak size e, CryptoFrog token veriyor arkadaşlar. Şu anda pre-sale'i başlamadı fakat yakın zamanda bu pre-sale başlayacak ve buradan swap işlemleri gerçekleştirebileceğiz. Ek olarak token'ı da satın alabileceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada detayları bizlere veriliyor. Marketplace'e girdiğimizde burada N F T'ler listelenmiş. Buradaki listeli N F T'lerden artık hangisini istersek, bütçemiz hangisine uyuyorsa direkt olarak market üzerinden de bunu çekebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş dolarlık N F T'ler de bulunuyor burada. Yani projeye katılanlar varsa çok yakında güzel etkinlikler geleceğini sizlere belirtelim. Ek olarak şu anda projenin bir çekilişi de düzenleniyor. Dilerseniz bu çekilişe de katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi top bire dokuz yüz dolarlık bir ödül var. Toplamda ise iki bin dolarlık bir B U S T ödülü dağıtılacak arkadaşlar. Buradan N F T'yi nasıl alacağınızı içeren bir video da var. Zaten bunu videoda belirtiyoruz sizlere. Bu kısımda yine arkadaşlar yapacağınız işlemler görünüyor. Buradan dilerseniz çekilişe katılabilirsiniz ve şansınızı artırabilirsiniz. Dileyenler için bunun linkini Telegram'ımıza bırakacağız. Yine arkadaşlar PancakeSwap üzerinden bir token çıkaracaklarını belirtiyorlar ve bunun fiyatı sıfır nokta sıfır bir B U S T olacakmış. Bunun da takipçisi olacağız arkadaşlar ve umarım güzel bir açılış yapar. Bu kısımda token'ın e, total supply'ını vesaire bizlere gösteriyorlar. Yine market için ayrılan kısmı, community için ayrılan kısmı vesaire hepsini detaylı olarak görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani dediğim gibi aslında genel anlamda projeyle alakalı sizlere anlatacaklarım şu anlık bu kadar. Bu kısımda toplamda atılan miktarlar zaten görünüyor ve toplam yatırılan miktarlar da görünüyor. Gerçekten bunlar güzel sayılar arkadaşlar. Dediğim gibi dilerseniz buradan N F T mintleyebilir, dilerseniz market üzerinden N F T alabiliyorsunuz. Yine audit ve K Y C onayları da gerçekleşmiş durumda arkadaşlar. Projenin umarım e, güzel bir şekilde gelişmeye devam eder ve hepimize güzel gelirler kazandırır. Tabi yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.